Estağfurullah, hiç olur mu hocam?
Hocamızın anlattığı gibi öncelikle hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Ben hani derler ya doğma büyüme misin? Evet, doğma büyüme Bodrumluyum. Ama Bodrum'a gelip benden daha fazla kültür alanında hizmet eden arkadaşlarımızı takdir ediyorum. Çok büyük bir saygıyla karşılıyorum onları. İyi ki gelmişler. Hiç kimse zaman zaman bunun tartışmasını görüyoruz. Bodrum'da yabancı yok, öyle bir şey. Bodrum'a gelip yerleşen artık Bodrumludur. Bugün güzel bir konser izliyorum. Ben genellikle Batı müziğe ilgili olan bir insanım. Tiyatrodan, operaya, senfoniden vesaire biliyorsunuz. Ama ben her zaman müziğin doğusu ve batısı, kuzeyi ve güneyi olduğuna çok inananlardan değilim. Bunun kavgasını hiçbir zaman yapmadım, yapmam da. Müzik bir sanattır. Dileyen istediği e, müziği dinler, çalar. Ben de her zaman için, evet, klasik müziğin Beethoven'dan Mozart, Tchaikovsky, bütün bu bestecilerin eserlerini kırk sene sahnede seslendirdim. Ama Türk müziğinden de hiçbir zaman vazgeçemem, dinlerim. Hatta bugün bir programı vardı Ragıp Bey'in, Ragıp hocamızın. Dedim ki bir Nihavent çal da artık bir dinleyelim dedim. Sağ olsun, güzel bir taksim yaptı.
Evet, çok teşekkür ederim.
Koroya gelince hepinizi takdir ediyorum arkadaşlar. Bütün evet, arkadaşlarımızı takdir ediyorum.
Bizim için büyük onur hocam. Teşekkür ederiz.
Sahne hayatı kolay değildir. Ben bu sahnenin kırk sene heyecanını çektim. Eğer bir arkadaşımız buraya gelirken heyecanlanamıyorsa veya enstrümanını çalarken, hocamıza çok takdir ettim, çok teşekkür ediyoruz size, sağ olun. Heyecanlanmıyorsa ondan çok bir şey beklememek lazım. Ama ben görüyorum ki bütün arkadaşlarımızı zaten koroyu da takip ediyoruz. Hep güzel şeyler yapıyor, yapıyorlar ve hakikaten Bodrum için gerekli olan şeyler. Bir tek şey, ben çok rahatsızlığımı özellikle belirtmek isterim. Ben buraya zaman zaman konserlere geliyorum. İzleyici olduğum vakit sahnede olan arkadaşlarımıza her zaman çok büyük saygı duyarım. İster bağlama çalsın, ister koroda olsun, halk müziği, Türk müziği, senfoni ne olursa olsun. Sahnede olduğum vakitte karşı taraftan aynı saygıyı bekliyorum. Eğer arkadaşlarımız burada günlerce, aylarca hatta provalarını yapıyorlarsa bizim için yapıyorlar provayı.
Aylarca tabii hocam.
Onlar burada, bu sahnede ter akıtırken bizim yukarıdan şu sahneki kapılar burada istediğimiz zaman buraya girip çıkma hakkına sahip değiliz seyirci olarak.
Asla. Yani inanın ki ben senfoni orkestrasında bu işin önünü kestim İzmir'deki dönemde. Kapıları kapattım kilitledi. Ve herkese de söyledim bunu. Bekleyeceğiz. Ara, araç olacak. Arada veya tabii ki sağlık konusu olunca onlara hiçbir şey söyleyemeyiz. Ama lütfen eşinize, dostunuza söyleyin. Sahneye bir saygımız mutlaka olması lazım. Bunu özellikle bütün dostlarımızdan rica ediyorum. Bu arada izleyicimiz az demeyelim. Güzel ve kaliteli bir izleyicimiz var.
Bu afette
Biz bunu daha beterini yaşadık Senfoni Orkestrası'nda hocam.
öyle.
yetmiş beş kişilik, on sekiz kişi seyirciye de çaldık. Bir yanlış anlaşmadan dolayı önemli değil.
Evet. Bugün çok ekstra bir gün tabii ki.
O olabilir.
Çünkü afet var dışarıda, sel götürüyor ortalığı. Bu arada okul zannediyorum ki biletlerden yeteri kadar dağıtabildi.
Olabilir.
Yani amacına ulaştıktan sonra gelemeyenleri burada kabul ediyoruz.
Evet. Evet. Tekrar başarılarınız
Biz her şekilde şarkıyı söyleyeceğiz yani, onu söyleyeyim.
tekrar başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir şey olmuş. Bir okulumuza yardım amaçlı bir konser olmuş. Ee, emeği geçen herkese, koromuza, saz üstadlarımıza, sayın hocamıza hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sağ olun. Şeref verdiniz bize. Çok teşekkür ederim.